Evet, soruyu okuyorum. Yalnız miniklerle yapılan sözsüz tiyatro oyununa ne ad verilir? Pandomim. Pandomim. Doğru cevap pandomim olacaktır. Yarışmamızın üçüncü sorusu geliyor.
Gazi Mustafa tekrar cevabını kaldırabilir mi? Peki, teşekkür.
Süre başladı. Evet, soruyu okuyorum. Köpek sözcüğüne ünlü ile başlayan bir ek geldiğinde meydana gelen ses olayı hangisidir?
Sert sessiz yumuşaması.
Sert sessiz yumuşaması. Ünsüz yumuşaması. Evet, iki doğru cevap var.
İlk grubu 2'de doğru cevap.
Evet, ünsüz yumuşaması doğru cevap. Türkçe sorusunun son sorusu başladı süreniz.